Evet arkadaşlar, Diecast Onur kanalına tekrar hoş geldiniz. Bugün sizler için iki adet Mazda RX-7 açacağız. Birisi Bordo, standart RX-7'miz. İkincisi de yine RX-7 siyah ve ikisinin de detayları çok güzel çıkacak gibi. Ben sizler için kutuları açarken lütfen abone olmayı, like atmayı ve yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayınız. Evet, bordo mu deriz, kırmızı mı deriz artık RX-7'mizi kutumuzdan çıkarttık. Şimdi ikinci aracımızı siyahı çıkartacağız. Çok zor çıktı. Çıkmak istemiyor. <laughs> Abi beni çıkartma. Koleksiyonda kalmak istiyorum. Kutulu kalmak istiyorum diyor. Evet, görüyorsunuz ön far detayları çok güzel. Keşke bir tanesi açık olsaydı. Çok daha tatlı gözükebilirdi. Arka farlarının tamamı üzerinde, logolar, her şey üzerinde. Siyah rengi muhteşem. Kesinlikle muhteşem olmuş. Şimdi de kırmızı RX-7'mizi aldık. Önde Mazda logosu var. Çok güzel duruyor. Rengi zaten jantlarıyla birlikte muhteşem arkadaşlar. Keşke arka farlarını da yapmış olsalardı ama yapmamışlar. Buna da 10 üzerinden 8 vereceğiz. Görüşmek üzere.